Evdeyken şöyle bir yapılacaklar listesi hazırlıyorum.
Erkenden kullanmayı düşünüyorum.
2-3 gün üst üste gidip orada yatacağım herhalde sadece.
Sonra da çıkışta Kadıköy'e inerim.
Kesinlikle etmez, okula dersime giderdim.
Selam Ceyda, nasılsın?
İyiyim Fatih, sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Okul açılsa ilk işin ne yapmak olurdu?
Okul açılsa ben arkadaşlarımla kahve içmeyi çok özledim en çok. Hani bu süreçte tabii ki onlarla da iletişimi asla kesmedik, koparmadık. Sürekli görüşüyoruz.
Hı hı.
Birlikte kontaktayız ama en çok onlarla bir araya gelip sohbet edip kahve içmeyi özledim. Sahilde falan böyle. Okul anlamında da beyaz önlük giymeyi gerçekten çok özledim. O kliniğe girmeyi. Zaten son böyle kapanmaya, bu süreç olmadan önce hasta almaya başlamıştım.
Hı hı.
Yani o bir içimde bir ukde kaldı beyaz önlük giyip hasta almayı.
Hı hı.
Özledim açıkçası. Bunu isterdim.
Okullar açılsa ilk işin ne yapmak olur?
Bunu okul özelinde soruyorsan eğer, okullar açıldığı zaman ilk işim okula gidip orta bahçede, bizim üniversitenin meşhur orta bahçesi var. Orta bahçede kantinler, orta bahçedeki banklara oturup şöyle ağaçlara karşı bir çay içip uzun uzadıya okulu seyretmek istiyorum. Yapacağım ilk şey bu olacaktır yani.
Ne yaparım? Öncelikle arkadaşlarımı çok özledim. Koşarak onlara hemen bir sarılırım. Bol bol muhabbet ederiz ama mutlaka açık havada ederiz. Güneşli bir yerlerde. Bol bol vakit geçirmek isterim arkadaşlarımla.
Okullar açılınca ilk bayağı güzel bir gezmek istiyorum böyle. Özellikle Moda'yı falan çok özledim. Oralarda bir gidip yatmak istiyorum. Şöyle 2-3 gün üst üste gidip orada yatacağım herhalde sadece. İstanbul'da gitmediğim çok yer olduğunu fark ettim. Oraları gezmek istiyorum.
Hı hı.
Böyle kafamı günlük hayatın stresinden uzak tutup hani çevreme biraz daha vakit ayırmak istiyorum. Gözlem yapmak istiyorum. Hani bu dönemde buna çok hasret kaldığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Ki, ülkenin geri kalanı gibi gerçekten. İlk olarak bunları yapardım herhalde. Çok fazla yere gitmediğimi fark ettim. Hani Instagram'dan bakınca şöyle kaydırdığımızda bile o kadar çok yer görüyorsun ki artık.
Evet.
Bakalım inşallah. Gezmek istiyorum bol bol.
Şöyle Bodrum'dayım. Hani yazın gelmiştim buraya.
Hı hı.
O geldiğimde de direkt çalıştığım için denize girememiştim. Şimdi de denize giremiyorum. Galiba denize girmek olur.
Açıkçası devamsızlık haklarımı erkenden kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bu sene bitirmemiştim. Elimde patladı. <laughs> Evde oturuyorum. Havalar da güzel olursa arkadaşlarımı da özledim. Onlarla vakit geçiririm.
Ya şimdi aslında okul varken değerini pek anlamıyoruz da geriye baktığımda cidden okul varken güzel şeyler, eğlenceli şeyler yapıyormuşum. Bunu fark ettim. Okul açılınca Ya hemen derse abanmak yerine <laughs> açık konuşayım, bir gezmeyi özledim. Özellikle arkadaşlarla Kadıköy'e inip işte. Yani her şeyi bile özledim. Hani Starbucks'ı bile özledim. <laughs> Bol bol gezerim. Onun dışında kendime evdeyken şöyle bir yapılacaklar listesi hazırlıyorum. Karantina bittikten sonra bu hedeflerimi tek tek gerçekleştirmek istiyorum. Ya tahmin edeceğiniz üzere daha çok eğlenceli aktivitelerden oluşuyor. Aslında normal şeyler ama karantinada olunca özlüyorsun.
Okul açılınca kesinlikle bir kere okula giderim. Ekmem kesinlikle dersleri. Ders çalışmayı çok özledim. Dersi dinlemeyi, not tutmayı, hatta derste uyumaya kadar bunların hepsini ayrı ayrı çok özledim arkadaşlarımı. Öğle arasında çayımı alıp da bahçeye inmeyi. O yüzden kesinlikle ekmez okula dersine giderdim.
Gerçi benim lisans sürecim bitti. Ben yüksek lisansa devam ediyorum. Okul açılsa ilk işim aslında o sınıf ortamına, o öğrencilik ortamına daha fazla dikkatimi vermek benim isteğim. Yani anı yaşamak diyebilirim. Hani o ortamın yaşantısını doya doya yaşamayı istiyorum bundan sonrasında direkt açıldığı zaman okul. Bu süreç sonunda hayatımda ne yapmak istiyorum? Mesela çok çok özlediğim arkadaşlarımla canlı canlı oturup sohbet etmek istiyorum en çok.
Hı hı.
Ve terapiye gelen danışanlarımı da çok çok özledim. Onların hepsini böyle kucaklayıp sarılıp öpmek istiyorum ama tabii ki daha bunun için çok zaman var. Yine kontrollü bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Belki uzaktan uzağa jest ve mimiklerle birbirimizi sarılıp kucaklayabileceğiz yine de. Yani istediğim bunlar.
Evet.
Evet, şu dönemlerde düşündüğüm, hayalini kurduğum tek şey sanırım okulun açılması. Çok özledim çünkü. Valla sabah olan derslere artık üşenmeden, sabahın köründe kalkarak, mızıldanmadan giderim ilk önce bu. <laughs> Sonra giderken de genellikle üşendiğimden toplu taşıtları kullanırdım.
Hı hı.
Hani gereksiz, yakın olmasına rağmen otobüse binerdim. Artık binmem, yürürüm. Mesela Ayrık Çeşmesi'nden yürürüm ya da Üsküdar'dan sahil boyunca manzarayı seyrederek yürürüm. Çok özledim çünkü.
Hı.
Bu nimetlerin değerini bilmiyormuşum, bunu anladım. Sonra da çıkışta Kadıköy'e inerim. Kadıköy'de gezerim. Hiç gezmekten artık <laughs> vazgeçmeyeceğim. Hep gezeceğim.
Hep gezeceğim diyorsun öyle mi?
Böyle. Evet, hep gezeceğim. Hiç üşenmeyeceğim vallahi. Yorulsam da gezeceğim.